Yanlış yazmışlar mesela fotoğrafta. Yamal'a genç ödülü verdiler, demek Ballon d'Or'u alamadı. Alamaz ya.
Ama canlı değil mi?
Kenan kaçıncı oldu? Ya sızdırlar falan işte arkada ilk önce. Aa bak uzaklardan geliyor Özden. Allah'ım kaleci olmasın.
Ben bastım.
Sağ kanat.
Yoksa
Messi. Vallahi Messi geldi Özden.
ya ben açtım be.
<laughs> Yerim ben. Messi geldi. Baba geldi.
Ha, neydi hareketimiz?
Baba geldi.
Neydi hareketimiz?
Neyden?
Böyle hareketimiz var mı bizim bir tane? Sevimli hareketimiz.
Yapmazsan daha iyi şu an, yapmazsan.
Messi açtı baba, Messi açtı.
<laughs> Baba geldi baba.
Balonları bana verme vakti.
Baba geldi.
Baba Messi açtı.
Beyler şurada Messi'nin çocuğu bile gelse sevinirim şu an.
Yes! Satılabilir Messi mi?
Ronaldo bence de FIFA'da daha iyi. Satılabilirdir de çok pahalı olmayabilir ya, bakacağım.
Ama zaten Messi'yi satmazsın aşko.
Evet 25.
Tolo Messi Arjantin'e mi?
Mesela yani Özden.
Mesela yani.
Mesela yani Özden çıldırdı. Özden acil gitmesi lazım. Acil.
Abi ben şu an çok keyiflendim.
Kaç K? 26 25.